Merhaba arkadaşlar, otuz altıncı videomuza hoş geldiniz. otuz altıncı videomuzda kaldığımız yerden üç yüz elli birinci kelimemiz ile devam edeceğiz. üç yüz elli birinci kelimemiz beleidigt, incinmiş, kırgın, gücenik anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz sei doch nicht immer gleich beleidigt. Her zaman hemen anında gücenmiş olma, kırılma yani kırgın olma durumu var. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sein olmak, immer her zaman, daima, hep, gleich derhal hemen anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sein fiilinin burada bir imperatif durumunu görüyoruz. Buradaki imperatif durumu du yani senli bir şekilde çekimlenmiş. Sei doch nicht, nicht ile beraber olma anlamı katıyor. üç yüz elli ikinci kelimemiz beliebt, sevilen, revaçta, popüler anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Dieses Spiel ist bei Jugendlichen sehr beliebt. Bu oyun gençler arasında çok popüler. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Spiel oyun, sehr pek çok anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman dieses Spiel'de burada dieses'e s takısı görüyoruz. S takısının nedeni Spiel'in artikelinin das olması, bundan dolayı dieses'e s takısı yer alıyor. üç yüz elli üçüncü kelimemiz bemerken, farkına varmak, fark etmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe nicht bemerkt, dass das Fenster offen ist. Pencerenin açık olduğunu fark etmedim anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Fenster, pencere, offen, açık. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bemerken fiilinin geçmiş zamanda kullandığını görüyoruz. Yardımcı haben fiili ile beraber virgülden sonra das gelmiş. Virgülden sonra das geldiği zaman das Fenster yani fiilimiz, burada özneden sonra fiilimiz geliyordu normalde ama das olduğu için fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyor. Gördüğünüz gibi sein fiili das Fenster'e göre ist şeklinde çekimleniyor. Cümlemizin sonunda yer alıyor. üç yüz elli dördüncü kelimemiz sich bemühen, zahmet etmek, çabalamak, uğraşmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Er hat sich sehr bemüht, etwas Gutes zu kochen. İyi bir şeyler pişirmek için çok çabaladı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz kochen, pişirmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bir bütün cümlemizde iki fiil görüyoruz. Sich bemühen fiili ile kochen. Burada haben fiili yardımcı fiil, geçmiş zamanda yardım etmiş. Burada iki fiilimizi bağlamak için zu prepozisyonunu kullanıyoruz. Burada zu kochen, buradaki zu'nun kullanılma nedeni cümlemizde iki fiilin olması ve burada birleştirmeye yardım etmesi.
üç yüz elli dördüncü kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich werde mich um einen Termin bemühen. Bir randevu, yani randevuyu almak için çabalayacağım, uğraşmak anlamı var. Bilinmesi gereken kelimemiz der Termin, randevu. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman um einen Termin, burada bir akusatif durumu görüyoruz. Terminin artikeli der, der akusatif durumunda den olduğu için einen'deki yani buradaki en takısının nedeni der Termininin akusatif durumunda den olması, bundan dolayı einen yazılıyor. Ich werde mich um einen Termin bemühen, werden ile kullanılmış. Burada bir gelecek zaman anlamı var. Çabalayacağım. Werden kullandığımız zaman yani gelecek zaman durumunda ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyor. Burada gördüğünüz gibi bemühen fiili sonda yer almış. Mich de sich bemühen fiilimiz refleksif bir fiildi. Burada öznemiz ich'ti. İşe göre çekimlediğimiz zaman mich oluyor. Bundan dolayı ich werde mich um einen Termin bemühen şeklinde yazılıyor. üç yüz elli beşinci kelimemiz benötigen, ihtiyacı olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Sagen Sie Bescheid, wenn Sie noch etwas benötigen. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa haber veriniz. Bilinmesi gereken kelimemiz Bescheid sagen, haber vermek anlamında. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Sagen Sie Bescheid, S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Yani burada bir sizli konuşma var. Virgülden sonra wenn gelmiş. Gene S büyük yazılmış. Sizli konuşma devam ediyor. Virgülden sonra wenn geldiği zaman cümlemizin burada ikinci cümlemizin fiili cümlemizin sonunda yer alıyor. Wenn Sie benötigen gördüğünüz gibi cümlemizin sonunda yer almış. üç yüz elli altıncı kelimemiz benutzen, kullanmak. Örnek cümlemiz Benutzen Sie bitte die öffentlichen Verkehrsmittel. Lütfen toplu taşıma araçlarını kullanınız. Bilinmesi gereken kelimelerimiz benutzen, kullanmak, das Verkehrsmittel, ulaşım aracı, vesait, öffentliche Verkehrsmittel, toplu, toplu taşıma araçları, kamu ulaşım araçları anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die öffentlichen Verkehrsmittel, normalde Verkehrsmittel'in artikeli das'tı. Yani bu tekil durumunda. Artikelimiz die olmuş. Bundan dolayı bir plural yani çoğul durumu var. Yani das olan kelimemizin artikeli die olmuş. Yani bir değişim var. Yani burada bir çoğul anlam ifade ediliyor. Bundan dolayı burada da bir en takısı var. Bir diğer dikkat etmemiz gereken kural benutzen Sie. Burada da gene S büyük yazılmış. Bundan dolayı da bir sizli konuşma var.
üç yüz elli yedinci kelimemiz das Benzin, benzin anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Das Benzin soll wieder teurer werden. Benzin yeniden daha pahalı olmalı, olacak anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz teuer, pahalı, werden olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sollen modal verbini görüyoruz. Burada das Benzin'e göre soll şeklinde çekimlenmiş. Sollen modal verbimiz olduğu zaman eğer cümlemizde ikinci bir fiil varsa cümlemizin sonunda yer alıyor. Burada werden cümlemizin ikinci fiili, bundan dolayı cümlemizin sonunda yer almış. üç yüz elli sekizinci kelimemiz beobachten, gözlem, gözlemek, gözlemlemek. Örnek cümlemiz Wer hat den Unfall beobachtet? Kim kazayı gözlemledi anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Unfall, kaza veya kim anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman wer hat den Unfall? Kim kazayı, i, burada bir akkusatif durumu var. Unfall'in artikeli der, der akkusatif durumunda den olduğu için bundan dolayı hat den şeklinde yazılıyor. Den Unfall. üç yüz elli dokuzuncu kelimemiz bequem, rahat, kolay, zahmetsiz, konforlu anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Meine Kinder ziehen am liebsten bequeme Sachen an. Çocuklarım rahat şeyler, kıyafetler anlamında giymeyi tercih ediyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Kind, çocuk, anziehen, giymek, die Sache, şey. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman meine'de bir e takısı görüyoruz. Normalde das Kind tekil halde çocuk, Kinder çocuklar oluyor. Yani burada artikel die durumuna düşmüş oluyor. Bundan dolayı meine'ye bir e takısı geliyor. Çoğul olduğu için ziehen şeklinde çekimleniyoruz. Burada gördüğünüz gibi anziehen fiilinde ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. An cümlemizin sonunda yer almış. Am liebsten bequeme Sachen, die Sache şey. Sachen burada en takısı var. Yani burada da bir çoğul durumu var. Bundan dolayı da en takısı alıyor. Şeyler anlamına geliyor. üç yüz elli dokuzuncu kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Im Supermarkt einkaufen ist sehr bequem. Süpermarkette alışveriş yapmak çok rahat anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz einkaufen, alışveriş yapmak, der Supermarkt, süpermarket. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman im Supermarkt'ta bir datif durumu görüyoruz. Yani süpermarkette E A, in dem şeklinde yazılıyor. Kısaltılmışı im oluyor. Süpermarketin artikeli der, der datif durumunda dem oluyor. Bundan dolayı in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış da im oluyor.
üç yüz elli dokuzuncu kelimemizde son örneğimiz Diesen Sessel finde ich sehr bequem. Bu koltuğu çok konforlu buluyorum anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Sessel koltuk, der Supermarkt süpermarket. Örnek cümlemizi incelediğim zaman bu koltuğu, yani burada bir akusatif durumu var. Der Sessel akusatif durumunda der den oluyor. Bundan dolayı diesen'deki en takısının nedeni der'nin, der Sessel'in akusatif durumunda den olması. Bundan dolayı den, en takısı ekliyoruz diese. üç yüz altmışıncı kelimemiz, son kelimemiz beraten, danışmak, bilgi vermek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Unser Personal berät Sie gern, wenn Sie Fragen haben. Sorularınız varsa personelimiz size bilgi vermekten mutluluk duyacaktır anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Personal, personel, die Frage, soru. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman unser Personal'de bir herhangi bir takı görmüyoruz unser'da. Bunun nedeni personelin artikelinin das olması. Bundan dolayı unser herhangi bir takı almıyor. Unser şeklinde kalıyor. Berät Sie gern, burada Sie S büyük yazılmış. Bundan dolayı sizi bir konuşmanın olduğunu anlıyoruz. Virgülden sonra wenn gelmiş. Wenn'den dolayı gördüğünüz gibi fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyor. Haben fiili. Wenn Sie fragen, S gene büyük yazılmış. Bundan dolayı sizi konuşma devam ediyor. Frage, die Frage soru, Fragen sorular anlamına geliyor. Buradaki en takısı da Frage'yi plural yani çoğul bir şekilde anlam katıyor. Sorular oluyor. Bu bilgiyle de videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.